Sen dedene mi geldin? Dedesine mi gelmiş bu? Dedesine mi gelmiş bu? Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Gel bakayım. Gel bakayım. Dede. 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 Dedesinin gülü. Dedesinin gülü. Sen ne yapıyorsun böyle? Oyunlar mı oynuyorsun sen? Oyunlar mı oynuyorsun? C. C. C benim kızımı. C benim kızımı. C benim kızımı. C benim kızımı. Lubate, lubate, cumate, cumate, ranga, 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 ranga. Çok güzel bana. Ranga, ranga. Çok güzel bana. Ranga, ranga. Sen gümüş yürütecine mi bindin? Sen gümüş yürütecine mi bindin? Sen nereye bindin? Yürütecine mi bindin sen? Burtaka, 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 burtaka. Yerden geldim burtaka. Dedesine gelmiş de burtaka. Çat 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 çat. Pat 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 pat. Çek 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 çek. Ranga, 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 ranga. Şımarıklık mı yapıyorsun sen? Şımarıklık mı? Büyüdün mü sen artık? Büyüdün mü? Büyüdün mü dedem?